Sevgili gençler, meslek seçimi sırasında varsayımları sınamak önemli. Ben de varsayımları sınayan iki gencin öyküsüne yer verdim. Bu gençlerden biri Pelin, küçüklüğünden beri doktor olmak istiyordu. Ailesi Pelin'i bir ameliyata eşlik ettiler. Pelin o ameliyatı bana kendisi anlattı. Hatta buradan okuyayım. Pelin'in yapılan bir beyin ameliyatını anlatırkenki yüz ifadesini unutamıyorum. Gözleri heyecanla parlıyordu. Beynin çok güzel olduğunu, ne kadar incelese bakmaya doyamayacağını söylüyordu. Pelin bugün bir göz doktoru. Diğer öykü ise Aslı'nın öyküsü. Aslı da okulda çok başarılı bir öğrenci. Tıp fakültesine yönlendiriliyor. Hem öğretmenleri, hem çevresi, hem arkadaşları tarafından. Aslı'nın ailesi de bilinçli bir aile. Ona rehberlik eden bir aile. Aslı da bir ameliyata gözlemci olarak giriyor. Aslı'nın ise ameliyatla ilgili yorumu şöyle oldu. Olayın üzerinden birkaç sene geçmesine rağmen o anı anlatırken yüzü gergindi. Açık dize, kaslara ve dokulara bakarken içinin nasıl fena olduğunu, asla bu işi yapamayacağını anladığını söyledi. Aslı insanlara faydalı olmak istediğini ama bunu tıp dışındaki alanlarla da yapabileceğine bu deneyim sonrasında karar verdiğini, böylece danışmanların da yardımıyla girdiği bir araştırma sürecinin sonunda psikoloji bölümüne yöneldiğini söyledi. Aslı şu anda çocuk ergen psikoloğu olarak çalışıyor ve hayatından çok mutlu. Dolayısıyla esnek olmak, açık olmak, deneyimlerden sonuç çıkarmak ve faydalanmak çok değerli. Bu noktada da anne babaların rehberliğine çok ihtiyaç var.